Her çocuğun yaşlara göre bir ekran süresi vardır. Peki hocam nedir bu süre? Bu süreye bu arada ben karar vermiyorum. Çocuk doktorları bir araya geliyor ve bir çocuğun ekran karşısında geçirebileceği maksimum süreye, günlük maksimum süreye karar veriyor. Bu süreleri hesap etmek için kolay bir yol var. O da şu: çocuğunuzun yaşı çarpı on dakika. Yani çocuğunuz altı yaşındaysa bir saat ekran süresi var demektir. on iki yaşındaysa iki saat ekran süresi var demektir. Çocuğunuzun yaşı çarpı on dakika ile bunu çözebilirsiniz. Ya da şunu söylüyorum ben. Zaten okul öncesinde iki beş yaş arasında maksimum yarım saatle bir saat arasında ekran süresi vardır. İlkokuldaysa bir buçuk saat ekran süresi vardır. Zaten az önceki çarpım tablosu da aynı şeye denk geliyor. Ortaokuldaysa iki saate kadar ekran süresi vardır. Bunlar günlük ekran süreleridir. Bunun ne kadar altındaysanız o kadar iyidir. Bunun ne kadar üstüne çıkıyorsanız da o kadar kötüdür ve azaltmanız gerekir. Çocuğun da aynı şekilde azaltması gerekir. Lisede ise kotalı bir kullanım öneriyoruz. Onlara belli bir kota veriyorsunuz. Haftalık ya da aylık, hatta bunu gigabyte olarak da yapabilirsiniz. Ve çocuğun kendi kendine tüketmesini istiyorsunuz. Lisede artık iş biraz daha onların yetişkinliğe doğru gittikleri için biraz da kendi kendilerini yönetebilmeleri gerekiyor. Burada ufak tefek dokunuşlar sadece yapabilirsiniz.